BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Ford. Ford'u konuşacağız arkadaşlar. Ford'u konuşmadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, bir tane de yorum yaparsanız veya istediğiniz bir hisse varsa analizini yapmamı yorumlara yazarsanız onu da çekmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdilik Ford'a geldiğimiz zaman Ford zaten her videoda, Tüpraş olsun Ford olsun her videoda anlatıyorum. Uzun vade kuşkusuz alınabilecek en iyi iki hisselerden biri diyorumdur. Her hisse, her videoda da övüyorum zaten. Şimdi Ford'un arkadaşlar yüzde sekseni ihracat olduğundan dolayı, satışların yüzde sekseni ihracat olduğundan dolayı yani Ford bir adım daha önde otomotivler için bir adım daha ileride arkadaşlar. Hem üretim hem satım işinde olduğu için bana göre Ford bir adım değil de bayağı önde yani. Hem ucuz hem de daha iyi yani. Ford ve Tüpraş alanlar için Koç Holding almalarına gerek yok zaten, en önemli iki sektörü odur zaten. Şimdi satışlara geldiğimiz zaman yüzde beş düşmüş. Brüt karı yüzde yirmi altı, esas faaliyet karı yüzde elli bir düşmüş, F A K yüzde otuz iki düşmüş. Net parası pozisyon kazançlarında kazanç yazmış, kayıp yok. Birçok hisse, birçok şirket kayıp yazarken Ford bunlarda kayıp yazmayanlardan biri, on milyar kadar bir kar yazmış. Net dönem karına geldiğimiz zaman yüzde on dokuz düşmüş arkadaşlar. Dönem varlıklara baktığımız zaman yüzde yedi düşmüş, duran varlıklar yüzde bir yükselmiş, toplam varlıklar yüzde üç düşmüş, top, finansman borçları yüzde on yedi yükselmiş. Net borca geldiğimiz zaman yüzde kırk borcu yükselmiş arkadaşlar. Öz kaynaklar ise yüzde on düşmüş. Şimdi çarpanlara geldiğimiz zaman arkadaşlar F K oranı beş nokta altmış dokuz, F D bölü F A K dokuz nokta kırk beş, P D bölü D D'si üç nokta yetmiş dört, net borç bölü F A K'da arkadaşlar iki nokta on dört. Yani biraz baktığımız zaman büyük de gözükse, net borç bölü F A K büyük de gözükse ama Ford için pek fazla bir şey değil arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşte enflasyon muhasebesi kaldırılacağı için ve faizlerin de düşeceği için otomotiv sektörü gelişecek ve bunlar da bilançoya yansıyacak arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul için en büyük hikayelerden biri bu zaten. F E D. F E D diyorum. F E D değil arkadaşlar. Bizim Bakanımız Mehmet Şimşek faizleri düşürürse Kasım ve Aralık ayları düşürmesi bekliyor. Otomotiv sektörü bu yönden rahatlar. Onun yanı sıra iki bin yirmi beşte enflasyon muhasebesi uygulanmayacağı için bu da bir tık bizi ileriye atabilir arkadaşlar. Onun haricinde oran analizi, oran analizlerine geldiğimiz zaman, Ford'a baktığımız zaman, F A K marjına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar F A K marjı ortalama baktığımız zaman iki bin on yedinin son çeyreğini seçtim ve iki bin yirmi dördün altıncı çeyreğine, ikinci çeyreğine kadar baktığımız zaman en düşüklerde şu an arkadaşlar, şu an ortalamanın bile en düşüğünde yedi nokta kırk altı ve minimumu yedi nokta kırk altı, yani son bugünkü, yani bu çeyreğinki F A K marjı iki bin on yediden beri en düşük F A K marjı olduğunu görüyoruz.
Öz sermaye karlılığına geldiğimiz zaman öz sermaye karlılığında arkadaşlar şu anki öz sermaye karlılığı yetmiş dokuz nokta on beş, iki bin yirmi üçün ilk ve ikinci çeyreklerinde bayağı yüksekmiş. iki yüzlerden, iki yüzlerden düşmüş arkadaşlar, yetmiş dokuzlara düşmüş. Yani bu bazı şirketler için sıkıntı olabilir ama Ford için arkadaşlar, Ford'u borsada yatırım yapan birçok arkadaşlarımız da bilir. Ford uzun vade kazandırır, uzun vade kuşkusuz kazandırır. Yani bu durumlar bizim için fırsattır, yani bizim gibi yatırımcılar için bir fırsattır diye düşünüyorum ben. Tabii bu videoyu izleyen birçok insan da böyle düşündüğünde söyleyebiliriz, yani böyle düşündüğünde bilebiliriz. Şimdi firma değeri F A O K'a baktığımız zaman firma değeri de F A O K arkadaşlar iki bin on yediden bu yana en yüksek F A O K firma değeri F A O K olmuş. Bu da on iki nokta otuz sekiz olmuş arkadaşlar. Çok yüksek bir firma değeri F A O K var. Fiyat kazanç oranına geldiğimiz zaman fiyat kazanç oranı da arkadaşlar iki bin yirmi üçün son çeyreğinde beş nokta yirmi dokuzmuş. Şu anki fiyat, fiyat kazancı da ise yedi nokta yirmi bir olmuş. P D bölü D D'ye geldiğimiz zaman ise P D bölü D D iki bin on yediden bu yana en düşük seviyelerde, yani şu an üç nokta yetmiş dört, iki nokta seksen beş minimum görmüş ama şu anlık arkadaşlar üç nokta yetmiş dört olmuş. Yani baktığımız zaman P D bölü D D'si arkadaşlar burada iki bin yirmi üçün son çeyreğinde iki nokta seksen beşi görmüş. Sonra dört nokta kırk ikiye düşmüş. Tekrardan üç nokta yetmiş dörde düşmüş. Üçüncü çeyreğinde düş-, düşük geleceğini düşünüyorum. Yani bu fırsatlar artık Ford için zaten sekiz yüz dokuz yüzün altına inemiyor. Bir türlü sekiz yüz, dokuz yüzlerde kalıyor. sekiz yüze inmiyor hiç. Ve bundan sonra artık yavaş yavaş yükseleceğini düşünüyorum. Yavaş yavaş kendi toparlayacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi grafiğine geldiğimiz zaman Fibonacci desteğine attığımız zaman arkadaşlar Fibonacci'nin dibine arkadaşlar sekiz yüz elli lira attım ben. Onun haricinde baktığımız zaman dokuz yüz otuz yedi ilk direnç destek seviyemiz gözüküyor. Yani burayı kıramıyoruz zaten. Biraz daha yakınlaştırırsam gördüğünüz gibi çizgi buradan geçiyor. Burayı kıramıyoruz. Kırdığımız zaman bir iki gün onay alırsak arkadaşlar dokuz yüz doksan sekiz yolu açılır. Ondan sonra bin kırk iki, ondan sonra bin seksen beş, bin yüz otuz dokuz, bin iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Yani bu grafiği izleyeceğiz. Bu teknik grafiğini izleyeceğiz. Yavaş yavaş kontrollerimizi yapacağız. Ya bana göre arkadaşlar destek seviyelerini, direnç seviyelerini ben kendim attığım zaman da dokuz yüz on sekizde arkadaşlar dokuz yüz on sekizi sırf burada kıramadığı için veya burada kıramadığı için veya buralarda kıramadığı için attım. Onun altında alt desteği sekiz yüz elli sekizlere koydum dediğim gibi. Burada bir taban oluşturdu, bir dip oluşturdu. Onun yanı sıra bir üst desteği de dokuz yüz altmış sekize koydum. Orada burada denemiş arkadaşlar, geçememiş. Ve buralarda denemiş. Buralarda alçayı denemiş, geçememişti. Onun üstünde bin altı T L, onun üstünde bin iki yüz otuz T L'ye kadar yükselttim.
Yani baktığımız zaman hacimlerde de hafiften toparlama var gibi gözüküyor. Hafiften yavaş yavaş toparlama var gibi gözüküyor. M A C D'ye baktığımız zaman M A C D'nin de yönü yukarıya doğru ama halen sıfırın altında. Her videoda diyorum zaten M A C D'nin sıfır üstünde olmasını isteriz biz. Yani sıra R S I'ye baktığımız zaman R S I'nin de yönü yukarı doğru, aynı M A C D gibi yönü yukarıya doğru arkadaşlar. Yani burada da baktığımız zaman burada da yavaş yavaş zaten görebiliyorsunuz yukarıya doğru tırmanıyor yavaş yavaş. Şimdi hareketli ortalamalara gelelim. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman ise sadece yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkmışız arkadaşlar. elli günlükle zaten burada gördüğünüz gibi bir, birbiriyle kapışmış, zaten çarpışmış burada. yüz günlük ve iki yüz günlük ortalamaları bayağı uzakta bize. yüz günlük ortalama aynen şekilde yüz günlük ortalama budur arkadaşlar. iki yüz günlük de budur. yüz günlüğün yönü yukarı, aşağıya doğru. iki yüz günlük ise yatay şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi sadece bu tekniği izleyeceğiz ve Ford'u alan varsa veya bu videoyu izleyenler varsa arkadaşlar Ford'u kesinlikle uzun vade tutun. Ford ve Tüpraş'ı kesinlikle uzun vade tutun. Uzun vadede biriktirin. Hiçbir şekilde kaybetmezsiniz. Hiçbir zaman Ford sizi yarı yola bırakmaz. Ne Ford ne de Tüpraş ve bu seviyelerden artık çok zor arkadaşlar. Yani bin iki yüz elli beşlerden düşmüş iki bin yirmi dördün beşinci ayında. Şu anlık geldiği seviye zaten çok iç açıcı bir durum değil. Yavaş yavaş da yükseleceğini düşünüyorum. Yani Ford bu seviyelerde zor kalır. Dediğim gibi Ford bu kadar da bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İstediğiniz bir hisse varsa yorumlara belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.